Çayla ilgili konuşacak olursak. Ya siyah çay Türk damak tadı nedir? Budur. Evet, çok güzel, çok leziz gözüküyor ama ve lakin bunun bir yan tesiri var. Bu siyah çayın nedir yan tesiri? Dünyada siyah çay 2 dakikadan fazla demlenmez.
Hı.
Sadece Türkiye'de 2 dakikadan fazla demlenir. 2 dakikadan fazla demlenirse çay,
Ve biz çayı demleriz, bekletiriz 15-20 dakika, aman çay demlensin de çöksün diye.
2 dakikadan fazla demlenen çay tehlikelidir. Neden tehlikelidir? İçmemek gerekir. Çünkü siyah çayın birleşimindeki bir eterik yağlar birinci, ikinci dakikada deme geçer, faydalıdır. İki, flavonoidler ikinci, üçüncü dakikada deme geçer, faydalıdır. 3 dakikadan fazla demlenen çay tanin içerir. Tanin nedir? Yağlı boya gibi düşünelim. Bağırsaklar boyar, kurutur.
Evet.
Yani 3 dakikadan fazla demlenen çay bağırsakları boyarsa ne olur?
O zaman hocam özür diliyorum.
Kurur.
Bizim sallama çaylar daha yararlı.
Bağırsaklar kurursa, tabii. Bağırsaklar kurursa besinlerden vitamin, mineral, enzim, glikoz absorbe edemez. Bu da kişide halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları demek. 3 dakikadan fazla çay demlenmez. Dünyanın hiçbir yerinde, sadece Türkiye'de demleniyor. Bu da yanlış bir şey, yanlış ve kötü bir alışkanlık. Ben Avrupa'da kaldım 29 sene. Avrupa'da olsun, Asya'da olsun, Çinliler olsun, Japonlar olsun. Dünyanın hiçbir tarafında 3 dakikadan fazla değil, en fazla 2 dakikadır.
Evet hocam, bizim ülkemizde her şey ters oluyor. Ne kadar tuzu az kullanmamız gerekiyor, çok kullanıyoruz. Çayı az demlememiz gerekiyor.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şimdi tuza geçtin.
<laughs> Çayı, hayır hayır, çaydan örnek vereceğim.
Şimdi orada ayrı bir konu. Öyle daldan dala da olmaz. Bir soru soruyorsan onu açıklamam gerekir.
Çayı da çok demliyoruz. Sallama çayı da beğenmeyiz mesela. Sallama çay daha yararlıymış o zaman hocam.
Evet, doğru. Şimdi bak ben de kahve dedik. Kahvede şöyle. Kahve, bayanlar özellikle kahve içerse kahve kısırlaştırır bayanları.
Ha.
Çocuk yapamaz.
Oo.
Hollanda, İspanya, Danimarka, Belçika gibi ülkelerde, 7 ülkede, Fransa yapılan araştırmalarda onlar çok kahve içerler. Böyle bizimki gibi Türk kahvesi fincanla kahve içmezler.
<laughs> Afiyet olsun hocam.
<laughs> Bu Avrupalılar kupalarla içerler.
Evet.
Yapılan araştırmada günlük ortalama alınan kofein oranı işte 200-250 miligrama geçerse ne olur? Kadınlar kısırlaşır, çocukları olmaz. Klinik araştırması.
Evet, ofis çalışanları oldukça çay, kahve içerler.
Atalarımız bu nedenle ne demiştir? Kız çocukları kahve içmez demişler. Örften, adetten dolayı değil. Bu bir tecrübe. Kahve içenlerin çocuğu olmadığını tespit etmişler. Kısırlaştığı için kız çocuğu kahve içmez demişler. Yani çocuk ileride doğum yapamama rizikosu olduğu için böyle bir tedbir almışlar. Ama zamanla Bunu örf adet zannetmişler. Örf adet değil, bu bir tecrübedir.
Hı hı.
Klinik araştırmalarla da kofeinin kısırlaştırdığı belgelenmiştir. Peki bayanlar aldı.
Hocam biz istediğimiz kadar kahve içelim. Nasılsa sizin iksirlerinizle çocuk rahatlıkla yapacağız.
La ilahe illallah Muhammed. Niye kısırlaştın? Önce kısırlaşmamak <laughs> lazım.
<laughs>
Kahve iç, kısırlaş, ondan sonra tedavi ol.
Her şeyi yiyelim rahat rahat.
Hayıt kısırlaşan bayanlar için bir hayat ağacıdır.
Evet.
Hayat, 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 hayat ağacı. <laughs> Hayat verir kadınlara.
Evet.
Bunun birleşimindeki aynı karabibere benzer tohumları, bu tohuma dönmüş hali hayıtla ilgili yapılan klinik araştırmada birleşimindeki etken maddeler bayanlardaki kısırlığı önlediği Marburg'da klinik araştırması yapılmış. Yüzlerce klinik araştırması var. Yapılan klinik araştırmasında hormon anormalliklerini önler. Aşırı hormonu önler. Yetersiz adet görmeyi önler. Özellikle kısırlığın sebebi prolaktin hormonunun hipofiz bezesi çok yoğun oranda prolaktin hormonu salgılarsa, prolaktin hormonu anne sütü artırıcı bir hormon. Bu hormon östrojen ve gestrojen hormonlarını baskı altına alır. Böylece bayanlar hamile kalamaz, kalsa bile düşük yapar.
Evet.
Bu nedenle prolaktinin yükselmesinin sebebi hipofiz bezesinde mikro veya makro adenom kist oluşursa bu prolaktin aşırı yükselmesine sebep olur. Bu gibi rahatsızlığı olanları 6 hafta veya 2 ayda tedavi etmek mümkün. İksiri kullandığı zaman makro veya mikro adenom yavaş yavaş yok olur. Adet düzensizlikleri normala döner. Artı hayıtla.
Evet. Hocam o zaman bir tekrar edelim.
Doğru.
Sarı noktada Gökçek iksir kullanacak hastalarımız. Sarı nokta rahatsızlığında, tükrük bezesi rahatsızlıklarında yine bir göstermiştiniz hocam, özür dilerim, tekrarlayın.
Tükürük bezesi iltihap, yoğurt otu forte.
Yoğurt otu forte kullanacaklar.
Yoğurt otu forte. Evet.
Evet ve kısırlıklarda da hayt kullanacaklar.
Kısır hayıt forte.
Evet hocam.
Evet.